İstanbul Alerji Şubeleri olarak koronavirüsten korunmak için tüm tedbirleri almış durumdayız. Her gün sık sık yerler dezenfekte edilmekte, kapı kolları ve sık temas edilen alanlar silinmektedir. Biz çalışan doktorlar ve hemşireler de muayene ve işlem sırasında maske takmakta ve el hijyenini sağlamaktayız. Randevu saatlerini daha uzun tutarak hastaların birbirlerine temas etmesini önlemeye çalışmaktayız. Gelen çocuk ve ailelerin ateşlerini kontrol etmeye çalışmaktayız. Çocuğunuz ve kendinizde yüksek ateşiniz ve öksürük şikayetiniz varsa öncelikle telefonla temasa geçmeniz uygun olabilir. Yüksek ateşiniz yoksa kliniğimize gelirken maske takmanız ve kliniğimize geldikten sonra ve çıkarken el yıkamanız faydalı olacaktır. Alerji aşılarınızı aksatmayınız. Bu dönemde aşınızın yapılmasında sakınca yoktur. Mümkün olduğu kadar diğer hastalarla temas etmeyiniz ve beklerken maskenizi çıkarmayınız. Şikayetiniz yoksa ve kontrole gelecekseniz doktorunuzla temasa geçerek randevularınızı erteleyebilirsiniz. İstanbul Alerji olarak koronavirüse karşı tüm tedbirleri alarak sizlere hizmet vermeye devam etmekteyiz.